Bir, Betoş'tan haber alabiliyor musun? İki, ben haber alabiliyor muyum? Üç, hangimiz Ruhi'yiz? Buna çelişkin bu üçünü istiyorum.
Kes, kes! Hadi başka okula, başka okula! Kız mezun oldu gitti diyorum sana. Ben Beto'nun babası mıyım? Hadi yallah, yallah!
Ya müdürüm bari bir adres.
Yok!
E, M S N Messenger.
Yok!
Ya hangi kıtada bari onu söyle. Asya, Avrupa nerede arayayım?
Çattık mı, çattık!
Ya bir kere daha çatsak ne olur sanki müdürüm? Vicdansız adam ya, duygusuz. Ben nerede bulurum Betoş'umu?
Hey dostum, iyi misin?
Görmüyor musun? İyi. Ben sana aşık oldum. Ya sen?
Ne oldun dostum?
Dost mu? Bak baştan söyleyeyim, dost hayatına karşıyımdır ben.
Hadi uza yavru.
Yavrum mu? Ruhi benim adım, Ruhi. Askerim ben.
Ben de Leyla, öğrenciyim.
Süper özellikler. Leyla, sana seri şekilde aşık oldum.
Çok ani oldu be yavru.
<laughs>
Ay ne romantik.
Mutlaka. Nerede o? İşte burada! Al hemen götürün.
Gambaz. Allah. Evet geldiler. Benim için geldiler. Her yerdeler.
Askerden mi kaçtın?
Hı hı. Senin için.
Gene gelecek misin?
Bekle beni. Döneceğim. İkinci bölük birinci manga. Ruhi hazır. O zaman götürün. Bekle beni, bekle beni, bekle beni döneceğim.
Çattık ya, çattık be!
Bekle beni.